Merhaba arkadaşlar, Fantezi yirminci haftanın kadrosuyla birlikteyiz. Şöyle ilk kadromuzu kuracağız, bir temize diyelim. Ondan önce bir sakat cezalara bakacağız hemen. Efkan Bekiroğlu kırmızı kart gördü. Burada sarı kart cezalı demiş. Yani Efkan cezalı. Milli takımda olan oyuncuları biliyorsunuz. Buradan da bakabilirsiniz bilmeyenler için. İkinci sayfaya geçelim. Yanlış hatırlamıyorsam Efecan Karaca da sarı kart cezalısıydı. Evet. Efkan diyor. Evet, Barış Alper Yılmaz kart cezalısı ama Barış Alper Yılmaz kart cezasını bu Sivasspor maçıyla bugün tamamladı. Mana sarı kart cezalısı gözüküyor. Efkan'ı kırmızı kart demiştik zaten, burada sarı göstermiş. Yani bunlara bakarken tekrar bakar bakarsınız, biraz dikkat etmek gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu bugün kırmızı kart gördü zaten. Yok. Sivasspor'da Mana on ikisinde oynayabilecek demiş. Herhalde o da cezasını tamamlamış. Pendik'ten Şakira, o da öyle. on dördünde oynayabilir gibi gözüküyor. Efecan cezalı demiştik. Erdal Rakip Antalya'dan cezalı. Bir de Adil Demirdağ sarı kart cezalısı. İstanbulspor'dan Koli cezalı gözüküyor. Yaklaşık ne zamana kadar? on beşine kadar falan diye yazmışlar. Bir maç bir maç olduğu da burada yazıyor. Sakat oyunculara bakalım. Bayağı bir sakat var. Şöyle hepsini göstereceğim size. E, Matondo, Balotelli, Jennifer, Erdem, Kaan Ayhan Galatasaray'da sakat gözüküyor. Lusamba, Deniz, Jenibekil, Necip Uysal, Gökhan Töre, Bastien, Mauro Icardi, Line, Karzev, Naldo, Abdülkadir Ömür, Sadık Çiftpınar, Sinan Osmanoğlu, Daniel Aleksic, Eduard Roca, Miyazais, Laura, Ertaç Özbir, Miguel Cardoso, Görkan Bitin, Efe Arda Koyuncu, Ulaş Zengin, Muhammed Demir, Sadiki, Sergio Oliveira, Oscar Romero, Ziziski, Anderson Silva, Miguel Crespo, Çeçençini, Karagümrük'te, Engoy, Muhammed Şengezer, Kubilay, Luan Peres, Umut Bozok, Bedirhan Çetin Uzun, Matolga Ciğer, Ceşaşa Boey, Davinson Sanchez, Rodrigo Becao diskoculara başlamıştı. Antrenman eksikliği de var onun. Yusuf Sarı, Denswil, Orsic, Alper Uludağ, Azabuke ve Chamberlain. Sakat oyuncular da bunlar. <clears throat> Evet. Ben bu hafta Muştera, Abdülkerim, hatta Nelson.
Bir de Fenerbahçe'den alacağım. Mert Müldür de fena değildi yani. Orta saha tabii ki Szymański. Forvetlerim bu hafta ee, Edin Dzeko nerede? Evet o. Galatasaray'dan Zaha'yı alabilirim ben burada. Onu alayım. Forvet oynuyor herhalde. Evet, Zaha. Rize'den Gayic mi yoksa Antalya'dan mı alalım? Hadi Gayic alayım Rize'den. Onu aldım. Beşiktaş'tan Rasica'yı alacağım. Miloš Rashica. Fenerbahçe'den Szymański'yi aldım. İrfan'ı mı oynatır bu hafta Allah? Tadic'i mi oynatır bilemedim ya. İrfan'ı da oynatır mı acaba? Cengiz'i mi keser? Onu tam bilemediğim için Antalya'dan bir oyuncu alabilirim. B T C alacağım. Ankara Gücü'nün kadroyu görebileceğiz. Morutan var. Pedrino var. O da asist yapabiliyor Pedrino. Şimdilik Morutan da yapabilir ama Morutan alayım ben ya. Evet. Golbuster. Dzeko. Aspas Gayic performansı kime verelim? Szymański'ye vereceğim lan. Fair Play'i Mert Müldür'e ver. Duvar Buster'da Muştera'ya ver. Ve ilk kadromuz böyle oldu. Allah Allah, önceden reklam çıkmıyordu. Burada da reklam çıkmaya başladı ya. Telefonda çıkıyordu, burada çıkmıyordu. Burada da çıkıyor artık. İlk kadromuz tamam. Gelelim ikinci kadromuza. Hadi Livakovic olsun. Oosterwolde kalsın. Szymański, Başur aynen bunu alacağım. Salih değildi. Rashica, Icardi yok zaten. Antep Dragovic çıkar. Gayic'i bu hafta aldım. Adam Buksa'yı alacağım. Bazı oyuncuları dokunmuyorum. Adam Buksa. Edin, Edin Dzeko'yu yine alayım. Bir forvet alacaksam yine bize ayıralım. Bu sefer onu açayım alacağım. Aynen onu açıyor da alayım. Karşılıklı forvetler belki gol atar. Ama hiç bilmiyorum. Her e, stoper olarak diğer stoperi vallahi bu sene Beşiktaş'tan alayım mı ki ya? Beşiktaş yer mi? Deneyeyim lan, Beşiktaş'tan alayım. Svensson da onlara geldi. Hemen oynatırım bilmiyorum.
İlk kere yazmışlar bunu olan Svanson'u. Amartey'i niye yazıyorsun kardeşim, ama adam milli takıma gitti. Pek sevmem Beşiktaş'tan almayı ama Onur Bulut alayım ya. Yapacak bir şey yok. Fatih Karagümrük Beşiktaş'ta oynayacak. Başakşehir Alanya'ya oynayacak. Başakşehir'de de çok rotasyon yapıyor. Ondan güvenemiyorum. İstanbulspor'dan Henry Etemi'yi alayım. Hemen o aklıma geldi. Pendik Spor, Rize Spor. Rize Spor, Konya Spor oynayacak. Benhur var, Veresanovic var, Zekiri var. Zekiri'yi alayım. O da ben ne zaman aldıysam bir iş yapamadı. Gol bastırı Adam Buksa. Performans bastırı bu sefer Edin Dzeko'ya vereyim. Asist bastırı Onuachu. Fair play kimse kalkına da Oosterwolde'ye ver. Duvar bastır da Livakovic'e ver. İkinci kadromuz da böyle oldu. Evet, üçüncü kadromuzu yapacağız. Ve son kadromuz. Adana Demirspor rakibi kimdi? Rize deplasmanındaydı değil mi? Zor maç o ya. Ben yine güvendiğim oyuncuları alayım. Bence de sen yine güvendiğin oyuncuları al tabii ki. Mert Müldür neredeyse yine yine aynı kadroyu yapmış oldum defans olarak. Ya bazı oyuncular vardır, sürekli yazman gerekir İş yapabileceği açısından. Elim bir şey de asist yapmaya başladı, onu alalım. Ya bazı oyuncuları değil mi? Novais geçen oynatmadı. Bu sefer oynatırım bilemedim. Yani valla burada da Alanyaspor oyuncu alırken de zorlanıyoruz. Bu sefer Pedrinho'yu alayım mesela Ankara Gücü'nden. Rize'den alabilirim ya da Hatay'dan mı alsam? Elmaşırı var, Gökhan Sağlam var. En yüksek puan alımla bununla.
Samsunspor evinde Sivas'ta oynayacak. Bu maçta gol olabilir mi? Allah'ın Emre Kılınç al. Almadım almadım bu maçta alacağım onu. Zaha'ya güveniyordun, onu al. En güvenli bir oyuncu al. Adam Muksa mı? Yoksa Platek oynatır mı? Geçen maç oynatmadı. Bu maçı oynatabilir de ben güvenemem işte. Neyse riski alalım mı almayalım mı bilemedim. Bayış da oynamıyor ya herhalde Ankaragücü. Maçı da iyi oynatmıştı geçen. Eduardo'yu yedek bırakıyor. Yani adam akıllı bir forvet yok ya ligde. Adana Demirspor, Niyak yok, Balotelli yok, Akintola. Ha lan onu mu alsak ya Rize deplasmanında? Al ya Akintola'yı al. Hep aynı oyuncuları mı alacağız abicim? Performans pasları Zaha'ya basıyorum bu sefer. Gol bastırı Dzeko. Asist bastırı da buna Akintola. Fair play Nelson'a. Duvar bastırı. Kaleciye mi vereceksin? Aynen. Müşteriye vereyim gene. Ve kaydet dedim. Arkadaşlar böylelikle üçüncü kadromuzu